Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu orkide çoğaltmak hakkında olacak. E, hasta olan orkideleri e, nasıl iyileştirebiliriz? Alt e, kök kısımlarında mantar hastalığı olan orkidelerimizi nasıl bir e, müdahalede bulunabiliriz? Onun hakkında. Yaklaşık olarak bir buçuk ay önce çekmiştim arkadaşlar e, bu orkidelerimi. Görmüş olduğunuz orkidelerin o zaman üzerinde çiçekleri yoktu. E, alt kısmını göstereceğim size. E, bakın alt kısmı yaklaşık olarak bir buçuk ay önce kesmiş olduğum e, orkidenin kök kısmını görüyorsunuz. Ve burada da göstereceğim. E, bu orkidede bu or-, e, alt kısmı arkadaşlar yaklaşık olarak bir buçuk ay önce kestiğimin orkidenin altı. E, mevcut durumu bu şekildeydi. A-, alt kısımdaki köklerde gördüğünüz gibi şu, şu kısımlarda kara siyah mantar hastalığı vardı ve orkide, e, sıkıntı yaşıyordu arkadaşlar. Bununla alakalı tabi sıkıntı yaşıyor derken orkideyi öncelikli olarak, e, güneş gören, bol miktarda ışık alan bir yerde muhafaza ettim. E, akabinde de gördüğünüz gibi orkidem şöyle yakından da çekeyim. E, yeni bir keiki içi yavru çıkartmış durumda ve orkide büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Bu işlemi, e, yapmamızın amacı hem orkidenin üst kısmını, e, kurtarmak hem de alt kısmında görmüş olduğunuz bu orkidenin daha canlı durmasını ve yaşamasını sağlamaktı arkadaşlar. E, sizler de orkidelerinizi bu şekilde canlandırmak istiyorsanız, orkidelerinizi büyütmek, e, ve orkidelerin, e, gelişimine devam etmek istiyorsanız, e, o, bu şekilde orkideyi gövdesinden, kök kısmından ayırmanız gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi orkidenin artık yavrusu demeyelim buna, orkidenin kendisi gelişimini buradan devam ediyor arkadaşlar. Bu da diğer orkide. Ee, bu da aynı zamanda aynı videoyla kesmiştim. Bakın, e, yaprak çıkartmaya başladı. Alt kısmındaki bakın hastalığı görüyorsunuz ama gövdeye tam sirayet etmemiş durumda ve kökler gayet güzel vaziyette. Ee, bunları nerede bakıyorum derseniz, orkideyi en güzel yerde cam ışık alan, şu an malum kış aylarındayız ve, e, güneş etkisini göstermiyor. E, güneş etkisini çok fazla görme, göstermediği için, e, cam kenarında orkidenin güneş ışınlarından yakıcı etkisinde, e, muhafaza edebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim size. Bu şekilde cam kenarında orkidenizi, sıkıntılı olan orkideniz varsa büyümesini istiyorsanız gelişim göstermesini istiyorsanız birincisi susuz bırakmayacaksınız. Malum kış ayları soğuk, petekler sıcak vaziyette. Bunun önüne geçmek için, kuru, kuruluğun önüne gitme, geçmek için günlük suya sulayabilirsiniz. Bir fıs fıs şeklinde üstten su verebilirsiniz. Çünkü yetişmek zor oluyor. Ve ışık arkadaşlar, en güzel ışık buralardan geliyor ve orkideniz çiçeklenmeye başlıyor. Nasıl olacak oluyor diyorsanız bakın göstereyim. Orkideniz gördüğünüz gibi çiçekler, e, dallar çıkıyor arkadaşlar. E, bakın buradaki orkidelerimi de göstereyim. Hepsinin üzerinde, keikilerin üzerinde de bakın minik yavru keikileri görüyorsunuz. Onların üzerinde de çiçekler var. Burada açmış olan çiçekler var. E, gayet güzel bir şekilde gelişim gösteriyorlar. Dediğim gibi hasta olan, kök kısmında mantar olan hastalığı varsa ve hava kökleri de mevcut durumdaysa e, ilk başta e, cam kenarında gelişim sağladıktan sonra siz de bu kesme yöntemini kullanarak orkidenizin gelişim göstermesini, büyümesini, hastalıklardan kurtulmasını sağlayabilirsiniz.